Birinci soruda x gördüğümüz yere 1 yazarsam buranın 0, buranın da 0 olduğunu gördüğüm için 0 bölü 0 belirsizliği ortaya çıkacaktır. Onun için sadeleştirmeleri yapalım, daha sonra limiti hesaplayalım. Burada sadeleştirmeleri yapmak için ifadeyi biraz düzenleyelim. X üzeri 4 eksi 1'i x parantezine alırsam x kare x küp eksi 1'in karesi olacaktır. X eksi 1 x artı 2, aşağı tarafta da 2 kare farkından x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak ifadeyi de x artı 2 x eksi 1 diye şu içeriği ayırdık. Kareleri olduğu için de buralara karelerini yazmış olduk. Bir aşağı geçtiğimiz zaman x kareyi aynen yazıyorum. X küp eksi 1'in küpü 2 küp farkından x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 gelecek. Karesi olduğu için başlarına kareyi yazmayı unutmuyorum. Yukarıyı yazdıktan sonra aşağıya da şöyle ifade edip artık sadeleştirmemizi yapalım. X eksi 1'in karesi. X eksi 1 ile x eksi 1'in karesi x eksi 1'in küpü yapacaktır. Yukarıda da x eksi 1'in küpü var. Bunlar da sadeleşti. X artı 2 gördüğümüz şu ifadeyle aşağıda da x artı 2'den 2 tane olduğu için bir tanesini sadeleştiriyorum. Ve böylelikle x kare x kare artı x artı 1'in karesi bölü x artı 1 çarpı x artı 2 gelmiş oluyor. Burada da limit x 1'e giderken dediği için x gördüğüm yere eğer 1 yazarsam 1, 1 artı 1 artı 1'in karesi böyle aşağıda 1 artı 1 çarpı 1 artı 2 olacak. Bunu da hesaplarsam 3'ün karesi 9, aşağı tarafta 2 çarpı 3 var. Sadeleştirmemizi yaptığımız zaman da cevabımız 3 bölü 2 olarak gelecektir. İkinci soruda x gördüğümüz yere 0 yazarsak 0 bölü 0 belirsizliği geldiğinden dolayı önce sadeleştirme yapıp daha sonra limit değerini hesaplayalım. Kolaylık olsun diye e üzeri x'e a dersek buradaki ifadeyi bir düzenleyelim. A küp artı a kare eksi 2a bölü 1 eksi ne olacaktır? A üzeri eksi 1. O da 1 bölü a diyelim buna da. A parantezine aldığımız zaman a kare artı ne olacak?
A eksi 2 olacak. Aşağı tarafta da a eksi 1 bölü a gözükecek. Bunu toparlayalım. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevirir çarpılırsa burası a kare olacak. Şunu da çarpanlarını ayırdığımız zaman a artı 2 çarpı a eksi 1 göreceğim. Aşağıda da a eksi 1 olacak. Şöyle a eksi 1'ler bir sadeleşsin. Daha sonra a dediğimiz şey neydi? E üzeri x'ti. Hemen sadeleşmiş şeklini yazalım. A yerine e üzeri x'i yazarsam e üzeri 2x çarpı e üzeri x artı 2 olacakmış limitin önündeki ifade. O zaman hemen limit x sıfıra giderken diyordu bize. Limitimizi hesaplarsam x yerine 0 koyduğumuz zaman e üzeri 0 1. Yine e üzeri 0 1 artı 2'den cevabımız 3 olarak gelecektir. Üçüncü soruda x gördüğümüz yere pi yazdığımız zaman 0 bölü 0 belirsizliği geldiğini görmekteyiz. Onun için önce sadeleştirme yapıp daha sonra limiti hesaplayalım. 1 eksi cos kare x'in sin kare x olduğunu yazabiliriz. Daha sonra bunu şöyle düzenleyelim. Tan kare x bölü sin kare x. Tan kare x bölü sin kare x eksi sin kare x bölü sin kare x. O da 1 olacaktır. Tanjantın ben sinüs bölü kosinüs olduğunu bildiğim için tanjanta sin kare x bölü kos kare x yazıyorum. Aşağıda da bir sin kare x daha vardı. Aşağıya da onu koymuş olduk. Sin kare x'ler sadeleşiyor. Son durumda 1 bölü kos kare x eksi 1'in limiti isteniyor. Limit x pi'ye gider iken bu ifade nedir? Hemen bakalım. Limit x pi'ye giderken dediğimiz için x gördüğümüz yere burada pi yazarsak 1 bölü cos pi'nin karesi eksi 1 olacak. Kosinüs pi'nin eksi 1 olduğunu biliyorum. Karesi 1 yapacak. 1 bölü 1'den 1 olacak. 1 de çıkarttığımız zaman cevabımız 0 gelecek diyebildik. Dördüncü soruda e üzeri x'in 1'e gitmesi, x'in 0'a gitmesi anlamını taşımaktadır. X gördüğümüz yere limitte 0 yazdığımız zaman 0 bölü 0 belirsizliğini elde ederiz ki bu da önce sadeleştirme yapalım sonra limiti hesaplayalım anlamına gelecektir. Buradaki ifadenin sadeleştirmesini yapalım. Öncelikle x kare parantezine aldık. X küp artı 1. Aşağı tarafta da x kare parantezine yine alırsak x kare eksi 1 olacaktır. Bunlar sadeleşti. Bana x küp artı 1 bölü x kare eksi 1 ifadesi x sıfıra giderken ne olacaktır? Nereye yaklaşacaktır? Bunu sormakta. X gördüğümüz yere 0 yazarsam 0 artı 1 bölü 0 eksi 1'den cevabımız eksi 1 gelecektir.
Beşinci soruda x gördüğüm yere 3 yazdığım zaman 0 bölü 0 belirsizliğinin geldiğini görüyorum. Onun için önce sadeleştirme yapıp daha sonra limit değerini hesaplamaya gideceğim. Kök x eksi 2 eksi 1 bölü x kare eksi 9'u da x eksi 3 x artı 3 olarak yazalım. Bu tür ifadelerin sadeleştirilmesinde eğer kök görüyorsam her iki tarafı payı ve paydayı kökün eşleniği olan kök içerisinde x eksi 2 artı 1 ile çarpıp bölmem gerekiyor. Bunu çarpıp böldüğüm zaman yukarıda kök x eksi 2'nin karesi x eksi 2 sonra eksi 1'in karesi olan 1 gelecektir. Aşağı tarafta da x eksi 3, x artı 3 ve daha sonra kök içerisinde x eksi 2 artı 1 gelmelidir. X eksi 3 ile x eksi 3 sadeleştikten sonra artık belirsizliği getiren ifadeler yok olmuş olacak ve limit x 3'e giderken 1 bölü x artı 3 çarpı kök içerisinde x eksi 2 artı 1'i hesaplayabileceğiz. Burada x gördüğümüz yere 3 yazarsak eğer 1 bölü 6 çarpı 3 eksi 2'den 1 gelecek. Kök 1 1 olduğu için 1 artı 1 de burada 2 gelecek. Cevabımızın 1 bölü 12 olduğunu söyleyebileceğiz. Altıncı sorumuzda limiti x eksi 3 çarpı x artı 2, aşağı tarafı da x parantezine alarak x artı a şeklinde yazalım. Limit x 3'e giderken bu ifadenin değeri b oluyormuş ve b de sıfırdan farklıymış. X gördüğümüz yere 3 yazdığımız zaman yukarının 0 olduğunu görebiliyoruz. Peki yukarısı 0 aşağısı 0'dan farklı bir değerse 0 bölü sayıdan b'nin 0 olmasını beklerdim. Fakat b sıfırdan farklı olduğu için aşağısı da 0 olmalı. Yani burada 0 bölü 0 belirsizliği gelmeli. Başka bir tabirle x eksi 3 0 yapacak yukarıyı. Peki aşağı tarafta da x eksi 3 olursa bunlar sadeleşecek. B de sıfırdan farklı bir değer gelecek diye biliyoruz. Onun için a'nın eksi 3 gelmesi gerekmekte. X eksi 3'ler sadeleşmeli. X yerine 3 koyduğumuzda sadeleştirmeyi yaptıktan sonra 3 artı 2'den 5, aşağıda da x var. Onun yerine de 3 koyduk. 5 bölü 3 b'yi verecektir bize. Soruda a çarpı b nedir diye sorulduğu için a'yı eksi 3 bulduk. B'yi de 5 bölü 3 bulmuştuk. Çarpımları eksi 5 gelecektir. 7. soruda x gördüğümüz yere pi bölü 2 yazdığımız zaman 0 bölü 0 belirsizliği gelmektedir. Sadeleştirmelerle bu belirsizliği kaldırmaya çalışalım. Bir hatırlatmayla başlayalım. 2 çarpı sinüs a çarpı kosinüs a sinüs 2a'ya eşit oluyordu. Bizden limiti isteyen ifadeyi düzenleyelim. Payı ve paydayı 2 sinüs x ile çarpar ve bölersek karşımıza sinüsün yarım açısı olan 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'ten sinüs 2x çıkacaktır. Sinüs 2x'i yerine koyduktan sonra yine payı ve paydayı 2 ile çarpar bölersem 2 çarpı sin 2x cos 2x'ten dolayı buranın sinüs 4x geldiğini görmüş olurum. Tekrar ifadeyi düzenleyerek yazdıktan sonra 2 ile çarpıp bölelim tekrar. 2 çarpı sinüs 4x çarpı kosinüs 4x'imizin sinüs 8x olduğunu biliyoruz. Sinüs 8x geleceğini biliyoruz ve sinüs 8x ile aşağıdaki sinüs 8x birbirine götürecektir. Düzenlediğimiz zaman 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 sinüs x kalacaktır. Şimdi limitimizi hesaplayabiliriz. Limit x pi bölü 2'ye giderken yazalım. Limit x pi bölü 2'ye sağdan yaklaşırken 1 bölü 8 sinüs x'in değeri için x gördüğümüz yere pi bölü 2 yazarak hesaplanabilecek bir değer diyebiliriz. Sinüs pi bölü 2 olacak. Sinüs 90 1 olduğu için cevabımız da 1 bölü 8 olarak gelir. 8. sorudaki limiti hesaplarken x gördüğüm yere 1 yazarsam eğer 0 bölü 0 belirsizliği olduğunu görüyorum. Onun için önce sadeleştirme yapıp daha sonra limit değerini hesaplamaya geçelim. Limit değerini hesaplayacağım ifadeyi biraz düzenleyelim. X'i karekök içerisine alırsam x üzeri 3 olarak gözükecektir. Bunun küpünden bahsediliyor. Aşağı tarafta da x artı kök x eksi 2 x eksi 1'in karesi mevcut. Şimdi şu pay kısmını biraz daha açmak istiyorum. X küpün karekökü yerine karekök x'in küpü yazabiliriz. Eksi 1, 1'in küpü olarak ifade edilebilir. Daha sonra bunun küpünü alacağız ama içerisi nedir? Ya burası nedir? Önce ona bir bakalım. İki küp farkından kök x eksi 1 çarpı kök x'in karesi x olacak. Daha sonra çarpımları gelecek artı şekilde. Yani kök x ile 1'in çarpımı kök x olacak. Sonra 1'in karesi şeklinde yazacağız ikinci çarpanımızı da. Pekala, bunun küpünden bahsediyoruz ve aşağı tarafta ifadelerle bunu sadeleştirmeye çalışacağız. Hemen kök x eksi 1 çarpı x artı kök x artı 1 diye bunu yazalım. Bir de üstlerinde tabii bunun küpleri var. Şurada küp olduğundan dolayı. Aşağıdaki kısmı çarpanlarını ayırmaya çalışalım. X dediğimiz şey kök x çarpı kök x'tir değil mi?
Eksi 2'yi de 2 çarpı eksi 1 olarak yazarsak çapraz çarpımların toplamı ortaya vereceği için aşağıdaki ifade karşılıklı olarak yazılıyordu. Kök x artı 2 çarpı kök x eksi 1 olarak yazılabilir. Yanında da x eksi 1 var. Ve x eksi 1 de şöyle değerlendirmiş olsak x dediğimiz şey aslında kök x'in karesi, 1 de 1'in karesi olarak yazılırsa hemen iki kare farkından kök x eksi 1 kök x artı 1 olarak ifade edilebilir. Tabi bunun bir de karesi var. Şu kareleri de buraya eklemiş olalım. Kök x eksi 1 çarpı kök x eksi 1'in karesi kök x eksi 1'in küpü olacak. Yukarıdaki bu ifadeyi götürmüş olacak. Daha sonra kalan ifade için x'i 1'e götürürken limit hesaplayalım. Limit x 1'e giderken x artı kök x artı 1'in küpü bölü aşağı tarafta kök x artı 2 çarpı kök x artı 1'in karesi olacak. X gördüğüm yere burada 1 yazdığım zaman 1 artı 2 artı 3'ün küpü 27. Aşağı tarafta 1 artı 2 3, 1 artı 1 2'nin karesinden 4 olduğunu söyleyeceğim. Sadeleştirmeyi de yaparsak cevabımız 9 bölü 4 olarak gelecektir. 9. soruda ifade edilen parabolün denklemini yazarak başlayalım. Tepe noktası verilen parabolün denklemi T, R, Y, K tepe noktasının x'i ve y'si olmak üzere şu şekilde yazılırdı. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde. Parabolümüzün denklemini r ve k'yı yerine yazarak x, şurada r'miz 1, k'mız da eksi 1 olmak üzere x eksi 1'in karesi, k yerine de eksi 1'i yazıyorum. Şu şekilde olduğunu görüyorum. Şimdi a'yı bulacağım. A'yı nasıl bulabiliriz? X eşittir 2 de x eksenini kesmekteymiş. Y'nin 0 olduğu yerde x eksenini kesecektir parabolün grafiği. O zaman y'ye 0 verdiğimiz zaman x'in 2 olması gerektiğini göreceğim. Y dediğimiz şey burası değil mi? Y'ye 0 verdiğim zaman x'in de 2 olması gerekiyormuş. X gördüğüm yere 2 yazacağım. Buradan da böylelikle a'nın 1 geldiğini görmüş olacağım. Toparlarsak fx'imiz buradan a yerine 1 yazdığımız zaman x eksi 1'in karesi eksi 1 şeklinde ifade edilebiliyormuş. Bizden istenen fx artı 1'i oluşturalım ve karesinden bahsedeceğiz daha sonra. Fx artı 1 için x gördüğümüz yere x artı 1 yazmamız lazım f fonksiyonunda. X gördüğüm yere x artı 1 yazdım. Burada da x gördüğüm yere x artı 1 yazarsam x artı 1 eksi 1'in karesi eksi 1'den dolayı fx artı 1'i x kare eksi 1 olarak görüyorum. Pekala. Şimdi bunun karesi alınacakmış. Hemen onu da şöyle ifade edelim.
F'in karesinde fx artı 1'in karesi x kare eksi 1'in karesi olacak. Peki bir de f2'ye ihtiyacımız var. F2'yi de bulalım. X gördüğüm yere eğer yine burada 2 yazarsam f2'nin de 2 eksi 1'den onun karesinden 1 olduğunu, 1 eksi 1'in de 0 olduğunu göreceğim. Limit değerini yerine yerleştirerek hesaplamaya çalışalım. Limit x 1'e giderken fx artı 1'in karesi, yani x kare eksi 1'in karesi eksi 0 bölü x eksi 1 olacak. Şimdi x kare eksi 1'i 2 kare farkı şeklinde yazalım. Limit x 1'e giderken x eksi 1 çarpı x artı 1 olacak. Bir de bunun karesi olduğu için bunların üstlerinde de kare var. Aşağı tarafta da x eksi 1 mevcut. X eksi 1 ile yukarıdaki x eksi 1 çarpanının biri sadeleşti. Daha sonra belirsizlik ortadan kalktığı için x gördüğüm yere artık 1 koyabilirim. X gördüğüm yere de 1 koyarsam 1 eksi 1 çarpı 1 artı 1'in karesinden cevabın 0 geldiğini söyleyebiliriz. 10. soruda hangi şıktaki limit 0 bölü 0 belirsizliği oluşturur diye soruyor bize. A şıkkını bir inceleyelim. 1'e sağdan yaklaşırken demiş. 1'e sağdan yaklaşması f fonksiyonun 1 artı 1 2'ye sağdan yaklaşması şeklinde yazılabilir. Daha sonra yine 1'e sağdan yaklaşma durumumuz burada var. Aşağı tarafta da x eksi 1. X gördüğüm yere 1 yazınca 0 olacak. Peki yukarısı da 0 olursa 0 bölü 0 belirsizliği olur diyeceğiz. Hemen 2'ye sağdan yaklaşalım. 2'ye sağdan yaklaşırken fx'in değerlerinin 2'ye gittiğini görüyorum. 1'e sağdan yaklaşalım. 1'e sağdan yaklaştığım zaman da fx'in değerleri de ne oluyor? 3'e yaklaşıyor. Peki 2 eksi 3 0 olmayacağı için A şıkkındaki limit 0 bölü 0 belirsizliği olmayacaktır. Peki B şıkkına bakalım şimdi. 2'ye sağdan yaklaşırken 2'ye sağdan yaklaştığımız zaman buradaki f için 0'a sağdan yaklaşır diyebiliriz. Bölü 2'ye sağdan yaklaşırken aşağıdaki f için de 1'e soldan yaklaşma durumunu gösteriyor diyebiliriz. 0'a şimdi sağdan yaklaşalım. Fx'in değeri 0'a sağdan yaklaşırken 0 olacaktır. Aşağı tarafta da 1'e soldan yaklaşırken fx'in değeri 2'ye gittiğinden dolayı B şıkkı da 0 bölü 0 belirsizliğini sağlamamaktadır. C şıkkındaki limit için 1'e soldan yaklaştığımız zaman şöyle eksi 1'e ne olacak? Sağdan yaklaştık anlamına gelecek. Yazalım oraya. Eksi 1'e sağdan yaklaşma. Bu fonksiyon içinde 1'e soldan yaklaştığımız zaman 3 eksi x dediğimiz 2'ye sağdan yaklaşacaktır.
Bölü yine 1'e soldan yaklaşırken x artı 1 ne yapacaktır? Nasıl davranacaktır? 2'ye soldan yaklaşacaktır diyebileceğiz. Bunları hesaplayalım şimdi. Eksi 1'e sağdan yaklaşma dediğimiz durum için f fonksiyonunun grafiğine dönelim. Eksi 1'e sağdan yaklaşırken ki değer şuradaki değere eşit olacaktır. Yine burada bir kelebek görebilirsek 1'e 1 olduğu için kolları tabanları da aynı şekilde aynı sonucu verecektir. Aynı uzunlukta olacaktır. Yani burası 2 ise şurası da 2 birim olacak. O zaman bunun karşılık bulduğu yerde eksi 2 gelecektir diyebiliriz. Peki eksi 1'e sağdan yaklaşırken f'in değeri eksi 2 olacaktır. 2'ye sağdan yaklaşırkense burada bakalım 2 olduğunu görmüştük. 2 dedik. Yukarısı 0 çıktı. 2'ye yine soldan yaklaşırken grafikte şöyle f değerlerinin 0'a gittiğini görelim. Bu da 0 bölü 0 belirsizliğimizin C şıkkındaki limitte olduğunu gösterir bize. Cevabımız C. Soruda limit x 0'a sağdan yaklaşırken f x artı 1'in 2 olduğu verilmiş. 0'a sağdan yaklaşırken x artı 1 de 1'e sağdan yaklaşacaktır. Yani bu limitin eşdeğer limiti limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx'tir. Bu da 2 olarak verildiği için bunun 2 olduğunu bulduk. Peki sol taraftaki limiti değerlendirelim. 2'ye soldan yaklaşırken, şimdi 2'ye soldan yaklaşma, burada fx fonksiyonunun 1'e sağdan yaklaşması anlamına gelecek. Eksi limiti tekrar 2'nin üzerine dağıttığım zaman limit x 2'ye soldan yaklaşırken 2'nin 2 olduğunu biliyorum. Bölü aşağı tarafta da 2'ye soldan yaklaşırken x bölü 2 ne olur dediğimde bu da 1'e soldan yaklaşmayı gösterecektir bize. Şimdi bunun eşiti 1'miş. Şöyle bakalım. 1'e sağdan yaklaşırken ki limit değerimiz 2 olarak bulunmuştu değil mi yan tarafta? Böyle bulduk. O zaman bunun yerine 2 yazarsam, bunun yerine 2 yazdığım zaman 2 eksi 2'den 0 olacak. 0 bölü sayı eğer olmuş olsaydı, sıfırdan farklı bir sayı olmuş olsaydı ben bunun cevabını 0 olarak bekleyecektim. Fakat 1 çıkmış. Demek ki bu limit değeri 0 bölü 0 belirsizliğini sağlamış ve 0 bölü 0 ortadan kalkmış sadeleştirme yapılarak ki sonuç sıfırdan farklı bir reel sayı gelmiş. Bunun anlamı da aşağı tarafında 0 olduğudur. Yani limit X 1'e soldan yaklaşırken fx'in değerinin 0 olduğu anlamına gelmektedir. Şimdi bu bilgiler ışığında aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş. İnceleyelim. 1'e sağdan yaklaşırken x eksi 1'in ne olduğunu söyleyebiliriz. 1'e sağdan yaklaşma durumunda bu ifade 0'a sağdan yaklaşma olacaktır. F 0'a sağdan yaklaşırken cevabımız 0 mı çıkacaktır? Bunu bilemiyoruz. Peki 1'e soldan yaklaşırken fx'in limiti 1 mi olacaktır? 1'e soldan yaklaşırken fx'in limitinin 0 olacağını yan tarafta bulmuştuk değil mi? Evet, bu kesinlikle yanlış olacaktır B şıkkımız. C şıkkına baktığımız zaman da 2'ye soldan yaklaşırken x artı 1'imiz ne yapacaktır? 3'e soldan yaklaşma durumunu sergileyecektir. F 3'e soldan yaklaşırken x 3'e soldan yaklaşırken f fonksiyonunun limiti 2 olur mu? Bunu da bilemiyoruz. Onunla alakalı da bir veri yok elimizde. D'ye baktığımızda x 2'ye sağdan yaklaşırken 3 eksi x ne yapacaktır? 1'e soldan yaklaşacaktır. Yani bu da f'in 1'e soldan yaklaşması anlamına gelmekte. Peki x 1'e soldan yaklaşırken fx'in limiti gösterildiği gibi D şıkkında söylendiği gibi 0 mıdır? Evet, onu bulmuştuk zaten yukarıda değil mi? 1'e soldan yaklaşırken fx'in limiti 0'dı. O zaman cevabımız D olacaktır. Kesinlikle doğru olan ifade D şıkkındaki ifadedir. E şıkkını da incelemiş olalım. X 0'a soldan yaklaşırken burada 0 yerine soldan yaklaşmayı koyduğumuz zaman f nasıl davranacak? F'in içerisi 1'e sağdan yaklaşma şeklinde davranacak. X 1'e sağdan yaklaşırken fx'in limiti de en yukarıdaki gördüğümüz, bulduğumuz 2 değerine eşitti. 0 değerine değil. Ondan dolayı E'nin de yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli.